Herkese selam arkadaşlar. Prens. Ne yapıyorsun? İki buçuk gündür gelmiyordum bana. Köpeklere yemek verdim. Prens'in de yeni yeri burası. Sahiplendik bu arkadaş artık. Ne yapıyorsun oğlum? He? Ne yapıyorsun sen? Bu da burada takılıyor. Kapısı açık. Akşam oğlum buraları örtüyorum. Şimdi iki buçuk günlük bir yumurta toplayalım. Geç yerine. Geç yerine. Geç yerine. Geç. Hadi geç. Ya geç yerine. Geç. Geç yürü. Geç oraya. Akıllı ya maşallah. İki gündür görmeyince üstüme başım atladı. Kızlar. Bunlar da annemin kara kızları. Doldurdunuz mu? Oo. Var mı kırık? Oo. Çık. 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 Maşallah maşallah maşallah. Ben içimden sayıyorum arkadaşlar. Siz de sayıyorsanız yorumlara atın. Hem de yorum olmuş olur. Hareket olur. Evet, burayı aldık. Ay. Burası tamam. Evet maşallah. Yumurtalar bayağı irileşmiş arkadaşlar yani. Mükemmel olmuşlar. Değil mi kız? He? Ben saydım. Ay Allah. Hayır, yemek değil o. Hayır.
Evet, güzel iri yumurtalar. Kışt, hayır. Hayır. Evet. Buradan çıkma vakti geldi. Şimdi şu yumurtaları koyayım. Bunların suyuna bir bakalım. Su durumları var herhalde. Evet. Şimdi durdurayım videoyu. Evet. Yumurtaları mutfağa koyduk. Ben saydım arkadaşlar. Az yani. İçerideki tavuk sayısına göre iki buçuk günde az olmuş. Prens. Ne yapıyorsun sen ya? Dağıtmıyorsun değil mi buraları oğlum? Şu torbadaki neymiş lan? Ha? Karton marton. Şunun içine girip yatıyor arkadaşlar. Yatak olmuş buna bu. Hadi bakalım gel. Yedin hepsini lan. Gir de ye hadi. Dur. Zıplama ya. Üstümü batırma arkadaş. Üstümüz tertemiz daha. Batırma ya. Hayır ya. Buraya yürüyerek geldim arkadaşlar. Oğlum dur. Geç yerine. Geç yerine. Geç yerine ya. Silah sıkıyorlar makamdalar. Ne yapıyorsunuz lan? Bunların yemeğini verdim. Haşlanmış tavuk butları, ekmek üstüne tavuk suyu. Suyunuz var mı? Varmış, gel. Dur oğlum. Dur oğlum. Tony'ye bakalım suyuna. Prens gel. Tony'ye fazla yaklaşma. İkisi de erkek. Dur. Elimi yalıyor atlayıp. Suyun var mı paşa? He? Tony. Gelmişken tepsini alayım. Dur oğlum. Yemişsin hepsini. Aferin sana. Heh. Bak bak. Prens. Direkt içeri geçti. Namussuz. Bir de arkadaki keşe bakalım. Buraya yürüyerek geldim arkadaşlar. Burası evden dört kilometre. Birazdan da buraları kapatıp yürüyerek geri döneceğim. Hem spor oluyor. Keşe de bakalım. Ya ne var ya? Ne var ya? Keş. Keş. He.
Suyun var mı? Var. Acıktın mı? Yemiş yemeğini. Bir de bir de Raki'ye gidip bakalım. Gel sen de gel gel. Dur. Hadi geç. Prens gel. Gel gel oğlum. Gel. Tony. Tony. Bağırma. Prens gel oğlum. Hem evi kontrol ediyoruz, hem köpeklere bakıyoruz. Akşam şu anda saat kaç arkadaşlar? Saat şu anda dokuz. Günlerden cuma. Ha oğlum. Geleyim suyuna bakayım senin. Günlerden cuma. Akşam yirmi bir şu anda dokuz. Evet. Perşembe mi bugün ya? Yok, cuma bugün. Günlerde şaşırdık. Nereye çıkıyorsun sen ya? Gel buraya ya. Raki'nin suyuna bakalım gel. Raki. Suyun var mı oğlum? Varmış, tamam. Hadi görüşürüz. Bitti mi yemek? Aman bitmiş. Hadi yürü oğlum. Yürü. Hadi yatağına. Hadi yatağına. Hadi yatağına gel. Gel buraya. Gel. Prens geç önden. Yürü oğlum. Gel. Akıllı ya maşallah. Gel. Bizim Raki Maki olsa direkt kapıya koşarlar. Kapıyı aç da gidek diye. Gel. Yürü oğlum. Evet, durum bu arkadaşlar. Şimdi buraları kapatıyorum. Bir dört kilometrede inişimiz var. Herkese izlediği için teşekkür ederiz. Videolara az da olsa bir yorum atarsanız sevinirim. Videoları beğenirseniz güzel olur kanalımız için. Herkese hayırlı günler. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geç yerine.
Prens geç yerine oğlum. Hadi geç. Hadi geç yerine. Geç. İçeri geç. Geç içeri. Geç içeri. Geç. Geç. Bak ya. Bak ya. Hop. Geç. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.